Hikmet Vadisi, hikmetli sözler, ibretlik hikayeler.
Miladi 11. yüzyıl. İslam dünyasının yetiştirdiği en büyük dehalardan biri Ebu Hamid el-Gazali. Yıllarca süren ilim tahsilini bitirmiş, artık memleketine, Horasan'ın Tus şehrine dönme vaktidir. Genç Gazali sadece sırtında bir cübbeyle dönmüyordu. Devesinin üzerindeki sandıklar yıllarının emeğiydi. Her biri binbir zorlukla yazılmış, her biri binlerce saatlik uykusuzluğun karşılığı olan ders notları ve kitaplardı. Gazali'nin tüm ilmi o sandıklarda hapsolmuştu. Huzur dolu yolculuk bir anda kesildi. Ufukta beliren bir toz bulutu beraberinde dehşeti getiriyordu. Eşkıyalar. Kervanın yolu kesilmiş, yolcular dehşetle neye uğradığını anlamaya çalışıyordu. Eşkıyaların gözü para ve değerli eşyalardaydı. Yolcuların değerli eşyaları, altınları, paraları bir bir toplandı. Yaşlı, genç, zengin, fakir ayırt etmeksizin ne varsa alınıyordu. Sıra İmam Gazali'nin devesine geldi. Devenin üzerindeki sandıklar açıldı, para ya da mücevher yerine tomar tomar kağıtlar, defterler ve kitaplar vardı. Eşkıya, kendince değersiz olan bu yükü de alıp götürmek için harekete geçti. Gazali o ana kadar hiç kimse için bu denli yalvarmamıştı. Ancak şimdi canından çok sevdiği ilmi tehlikedeydi. Eşkıya reisine doğru koştu, sesi titreyerek konuştu. Ne olur efendi, onları almayın. Sizin işinize yaramaz. Altın ya da mücevher değil onlar. Onlar benim yıllarımın emeği, benim bütün ilmim, bütün hayatım. Lütfen Allah rızası için onları bana geri verin. Eşkıya reisi durdu. Genç adamın çaresizliğini süzdü. Yüzünde alaycı ama düşündürücü bir ifade belirdi. Hayatının en büyük dersini vereceğinin farkında değildi. Ağzından çıkan sözler Gazali'nin tüm dünyasını altüst edecekti. Hey genç adam, sen nasıl ilim sahibisin ki elinden defterlerin alındığı zaman sende ilim namına bir şey kalmıyor? Eğer o defterler gitse, ilmin de bitiyorsa, senin o ilim dediğin şey sadece kağıtların üzerinde mi yaşıyor? Bu nasıl bir ilimdir? Eşkıya reisi bir an duraksadı ve emri verdi. Defterler genç Gazali'ye geri verildi. Belki de bir eşkıyanın merhameti değil, kaderin büyük bir dersiydi bu.
Yağma bitti, eşkıyalar ayrıldı. Kervan tekrar yoluna devam etti. Gazali'nin zihninde eşkıyanın sesi çınlıyordu. Senin ilmin sadece kağıtların üzerinde mi yaşıyor? Bu söz bir kurşun gibi kalbine saplanmıştı. O anda anladı ki gerçek ilim kağıda yazılan değil, akla nakşedilen, kalpte özümsenendir. Gazali, Tus'a vardığında kendine bir söz verdi. Artık ilmi kağıtlara emanet etmeyecekti. Hızla ve büyük bir azimle elindeki tüm notları, defterleri ezberlemeye başladı. Saatlerce çalıştı. Her satırı zihnine kazıdı, kalbine indirdi.
O eşkıyanın dersi, Gazali'yi sadece bir alimden İslam'ın hücceti, kadileti kanıtı mertebesine taşıdı. İşte bu büyük dersin ışığında ilmini sadece kuru bilgi olmaktan çıkardı. Bu ruhsal dönüşümün meyvesi olarak İslam düşünce tarihinin en büyük eserlerinden biri olan İhya-i Ulûmid-Dini, din ilimlerinin ihyası yazdı.
Ey ilim yolcusu! Ben Bağdat Nizamiye'nin baş müderrisiydim. Şöhretim diyar diyar yayılmıştı. Fakat o gün çölün ortasında bir eşkıya reisi bana hayatımın en büyük dersini verdi. Bana dedi ki, senin ilmin kağıtlar çalındığında kayboluyorsa o ilim değil, sadece bir yüktür. O an anladım ki, ilim göğsüne nakşetmediğin, hayatına aktarmadığın sürece yalnızca bir yabancının elinde yok olabilecek bir maldır. Ben kağıtlarıma güveniyordum ama hakikat kağıtta kalmayandı. Gerçek ilim çalınamayandır. O eşkıyanın elinden kurtaramadığın defterlerde değil, kalbinin derinliklerine kazıdığın imandır. Öğrenin ve yazın. Lakin yazdıklarınızı ruhunuzun bir parçası yapın. Zira ilim yük değildir. İlim, seninle beraber yürüyen, senden alınamayan, daima seninle yaşayan bir nurdur. Bu derste dirildim. Ve işte bu yüzden ben Ebu Hamid el-Gazali oldum. Unutmayın, bir kağıt parçasında kalan bilgi rüzgarla savrulur. Ancak özümsenen ilim çağları aşar.